ويولوهم ومن يتولوا يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Mesela şimdi ben düşünüyorum, hele bir de cuma günü işte yazlık talebeye belgelerini verdik, çocukları gönderdik. Bakıyorum şimdi çocuk geliyor, bu kim? Aa, bu falancanın oğlu. E bizim arkadaşın oğlu bu. Allah Allah. Öteki geliyor, bu kim? Aa, bu da bizim falancanın oğlu. Yabancı adamların çocukları değil ki bunlar. Öbürü geliyor. E bu filancanın oğlu. E bu da bizim arkadaşın oğlu. Can ciğer arkadaş onun oğlu. Allah Allah, bu adamın oğlu niye sabit talebe değil? Niye medresede devamlı talebe değil de sadece yazın geliyor bu çocuk? Diyorum kendi kendime. Allah Allah. Benim kardeşim, benim arkadaşım, benim gece gündüz beraber olduğum, beni seven, benim sevdiğim, beni seven adam. Şimdi bu adamın çocuğu niye medresede sabit talebe değil? Biraz konuşayım mı? Ha? Biraz konuşayım mı? Bu adam bize mi inanmıyor? Yaptığımız işe mi inanmıyor? Periz nerede? Turşu nerede? Lahana nerede? Anlıyor musunuz dediklerimi? Doluya koysam almıyor, boşa koysam dolmuyor. Lan biz gece gündüz bas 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 bunu bağırıyoruz. Sen de benim yanımda duruyorsun bunu bağırırken. Sen de benim yanımda duruyorsun bunu bağırırken. Ve benim bunu bağırabilmem için sen bana destek oluyorsun. Değil mi? Benimle beraber koşuyorsun. E sonra bağırdığımız şeyde sen başka iş yapıyorsun. Efendi Hazretlerimizin 60 sene buyurduğu bu. Aç sohbetleri iki satırda bir budur. Medrese, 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 medresedir. Ama benim yanımdaki adam, benim kardeşim çocuğu medresede değil saat. Allah Allah. Diyorum, doluya koyuyorum, almıyor, boşa koyuyorum, dolmuyor. Bir sürü ya geliyor, aa bakıyorum şimdi soy ismine, de bunun falancanın soy, bizim falancanın soy ismi bu. Sen falancanın oğlum, sen ben falancanın oğluyum. Allah Allah. Öbürü geliyor, bakıyorum soy ismine, bu bizim falanca. Sen onun oğlu musun? He ben oğluyum. Ama sen nasıl yazlık talebesin lan sen? Bir de çocuğa diyorum ya, gel sen oku diyorum. E babam diyor ki işte falancayı bitir, filancayı bitir, şunu yap ondan sonra belki... Ne, bu ne ya? Bu ne ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. Ya bak, amin bile diyemiyorsunuz. Amin bile ne yapamıyorsunuz? Diyemiyorsunuz. Böyle kuvvetli böyle amin diyemiyorsunuz. Çünkü Allah sonumuzu hayretsin derken istediğimiz şeyler işimize ne yapmıyor? Gelmiyor yani. Hani Allah sonumuzu hayretsin. Şöyle bir adam olalım ya, böyle bir adam olmak ister miyiz ki yani ya?